Bugün sizlerle
Wa wa wa.
arkadaşlar Eymen sus.
Monkey monkey
Yine Eymen'le bir şey yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Eymen'le Eymen'le ne yapıyoruz arkadaşlar? Eymen'le en sevdiğin kostümü alın birinci bölümüyle karşınızdayız.
monkey monkey
Eymen şurada kız.
Chimpanzini cactusini. Wa wa.
Eymen.
Zibi Bobby chick chick.
Arkadaşlar zorlu şartlarda video çekiyoruz. İlk benden başlayalım. Burada.
Ali.
Burada benim Burada benim en sevdiğim en sevdiğim kostüm Paslotis. Evet. Retro Nani'den.
Ali.
Güzel bir kostüm olarak başlayalım.
Ali.
Retro Nani. Aa. Gösterelim mi?
Hayır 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 hayır.
Eymen en sevdiğini seç şimdi. Arkadaşlar Eymen'in en sevdiği buymuş. Zenci maymun.
Hayır ya.
Alıyoruz.
Arkadaşlar ben hiçbir şey seçmiyorum. Efe sallıyor.
Ne yapayım? Seç.
Oha, adamın gözü çıkıyor.
Eymen seç. Eymen seç.
En sevdiğim mi buradaki?
Evet ama bende olmayacak. Geçiyorum böyle.
Gene maymun.
Maymun cin mi?
Hı hı.
Ben nereden biliyorum? Maymun cini sevecek ya. Olayı anlayan otlar anlar. Şu an ne yaptığımı görüyor musunuz arkadaşlar? Çünkü göremezse sadece Eymen görüyor. Arkadaşlar her like bir kostüm demek.
Oha Efe, bu nasıl oluyor?
Allah arkadaşlar en sevdiğim kostüm Eymen'e kalmasın diye şeytan spor. Eymen burada en sevdiğim kostüm. Her kuşun eti yenmez. Ben Fero.
Oğlum göremiyorum. Dur dur. Bu.
Ağlıyorum. Haydar.
Versus Bombardiro Crocodilo.
Şimdi burada yakın sayılar. Ben Eymen'le ikimizin en sevdiği bu.
Evet.
E o yüzden ikimizinki sayı yapısı olsun, en iyi kostümünü alıyoruz. Değil mi Eymen?
Aynen.
Nerede? İlk bu aşamalı diye gelmişti sanırsam.
Aynen.
Sonra değiştirmişler. O yüzden distansıyı ne yapıyoruz? Geçiyoruz.
Bin tane sandık açtık.
Burada seçeceğiz.
Süpercell.
Ama abi burada efekt desem var. Şey desem var.
Kimin doğum günü?
Ama benim de
Kankamın doğum günü.
ya yeter kedi.
Elif'inen Emine bir oldu da bir oldu.
Bunu seçiyorum.
Elif'inen İyi bayramlar anneciğim. Şeker annem.
Arkadaşlar Eymen'in yerine ben seçiyorum. Kaka Spy. Hmm. Eymen lanetli Poco'yu sever. Bunu sever, bunu sever.
Aynen. Lanetli Poco.
Hı.
Lanetli.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Allah bana para giriyor.
Chimpanzini bananini.
Lan o ne?
Wa.
Ya maymun olmuş.
Monkey, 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 ucci. Or Chimpanzini.
Arkadaşlar. Şimdi efsaneliğe geldik. Ben
Big Up T V.
lan ne oluyor? Hemen çok korkutucu.
Çikolatasıyla sahte Dubai çikolatasını karşılaştırıyorum.
Ya keşke Mekolion olsam. Hemen. Lan o ne? Ne alsam ne alsam. Arkadaşlar siz karar verin. Ne alayım sizce? Kurgu değil.
Stop spending your money on stupid.
Ben parayı vereyim. Merkoku alır. Ama yüreğim. En sevdiğim kostüm bu.
Cocofanto elefanto. Elefantucci coconucci. Questo bambino è proprio.
İyi bayramlar Mustafa, adam Mustafa,
Şu an o çıktı mı? Arkadaşlar görüyorsunuz kamerayı açtı. Hemen nasıl kapatacağız?
Bayram olsun, yakışıklı Mustafa, İyi ki varsın.
<laughs> Arkadaşlar kısa dakikalık. Ve şimdi sizinle bütün setteki, bütün kostümleri, bütün karakterleri, bütün her şeyini alıyoruz. Ama sadece buradaki dördünü. Dünya Kupası. Lan manda arıyor bizi. Ne yapacağız Eymen? Leon bizi batırdı be Leon.
Bombardiro crocodilo. Trallallero,
Bombardiro to Crocodilo.
La vacca Saturno Saturnita. De French tu sei tanto bonita, con il corpo di Saturno Saturnita. Gli anelli che girano, brillano.
Nasıl tamam? Bilmiyorum. Gelmişken şu seti tamamlayalım.
君の夢ではなく自分の夢を追いかけたい。
Arkadaşlar iyi bayramlar. Çünkü bunu bayramda yükleyeceğiz. Şimdi burayı sonunda tamamlamıyoruz. Çünkü tamamlamak istemiyorum. Ama bastık yere kostüm gelmiş almaz mıyız? Arkadaşlar bastık da tamamlanıyormuş.
Trallallero, trallallà, porco Dio e porco Allah. Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
Kamerayı yine açıyoruz. Kamera şakası.
Trallallero, trallallà, porco Dio e porco Allah. Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
Hemen. Hadi kapını göster. Hayır hayır. Abi atlayıp geçeceğim hemen dur. Atlayıp geçeceğim bakalım beni gör.
Trallallero, trallallà, porco Dio e porco Allah.
Ay.
Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
Görmediler değil mi?
Trallallero, trallallà, porco Dio e porco...
Neden? Şu an yeniden başla bakalım.
Şu an kayıttaysın.
Arkadaşlar şimdi Shelly'nin en iyi size kostümü göstereceğim. Ama önce abone olun, like atın ve kanala kanala like atın ve bu.
Oo.
Oha! Lan Eymen!
Ya ben açmadım oğlum. Adam atmış.
Otobüsü. Arkadaşlar Nita'da daha sen değişmez. En iyi kostüm bu. Benim için değişmez.
Pilav yiyor aşağı bak orada mister Beast karateci, mister Beast avukat. mister Tutturmuşsunuz bir Dubai çikolatası.
mister Beast.
Peki Dubai çikolatası ilk nerede çıktı biliyor musunuz? Dubai'de hamile bir hanımefendinin canı çikolata çekiyor ve marketteki
Daha bir sürü kostüm olan bu kadar
dünyaya yayılıyor.
istiyoruz.
Dünyanın Dubai çikolatasıyla tanıştığı ilk ve orijinal marka. Çok merak ediyorum.
En iyi kostüm eskiden bu.
Sadece bizde. Diğerlerine.
Birden gelip bununla geçmeye çalışıyorum. Şu anda bu kostümü hiç kimse geçemedi. Burada da aynı şekilde. Bir sürü güzel kostüm var mesela şu bu. Ama bak benim gözüm değişmez. <laughs>
Ya Efe hayır, ben açmadım onu.
Yani bakın. Oğlum yeni gizem çıkmış. Ve bunun ben de değişmeyen kostüm uzay boğası bu. Sizde değişebiliyor ama ben de değişmeyen tek kostüm bu. Da değişiyor değişiyor oluyor. Kostümü seviyordum ama şimdi değil. Sevmiyorum artık. Ben de olmayan kostümlerle bana bunu. <laughs> Ya, ya yeter. Benim bak. Eski diyelim, bu diyelim. Bu lan. <laughs> Oha.
Çekiyorlar dedi oğlum.
Burada zaman zaman
He. He.
maç.